Edirne'de sürücülerin dikkatsizliği sonucu meydana gelen trafik kazaları MOBESE kameralarına saniye saniye yansıdı. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'nün kentin çeşitli noktalarındaki MOBESE kameraları yaşanan trafik kazalarını kaydetti. Farklı günlerde meydana gelen 13 ayrı trafik kazasında sürücülerin dikkatsiz araç kullandığı gözlendi. Kavşaklarda yaşanan maddi hasarlı trafik kazaları da MOBESE kameraları ile görüntülendi.